Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Tümosan 5250'nin yani şu an fuarın en uygun fiyatlı traktörü diyebiliriz. Tek çeker bir traktör 139 bin lira fiyatı. Bakalım bu fiyata göre bize neler sunuyor bu traktörü bir inceleyelim. Tek çeker, çift çeker versiyonu yok bu traktörün. Normal atmosferik bir motora sahip. 3 silindirli 2.9 litrelik bir motor hacmine sahip. 48 beygirlik ama güzel de tork sunuyor. 200 Nm tork sunuyor ve 1500 devir bölü dakikada sunuyor bu torku. Yani tork sunma değeri 48 beygir bir traktöre göre çok çok iyi. 190 Nm torklardan bahsediliyor bu beygirlerde. Şöyle devam edelim. 8 ileri 2 geri şanzımana sahip ki fiyatı uygun olsun. Arkadaşlar 65 litre yakıt tankı kapasitesi var. Solda almışlar. Bu tarafa doğru almışlar. Yeri falan konumu güzel. Alt açıklığı da ideal. Bayağı bir ideal alt açıklığı da var. Şöyle lastik ebatlarından bahsedelim. 650 16 yani 240 lastiğinden biraz daha büyükçe bir ön lastik var. Arkası 13 6 28 tam 240 lastiği. Massey Ferguson 240 lastiği var üzerinde. Şöyle arkaya doğru gelelim. Evet. Tek kuyruk mili devri var. Tek kuyruk mili burada. Normal düz çeki var bunda ama sökülmüş ama normalde var yani düz çeki. Hoş bulduk. İyi sağ olun. Çekim yapayım, ne yapayım? Sağ ol, teşekkürler. Sağ ol. Sağ olun.
Seni çok merak ediyorum, sonunda gördüm.
Öyle mi? <laughs> Şu çekim geliyorum. Evet, kaldırma kapasitesinden bahsedeyim. 1200 kilogram kaldırma kapasitesi verilmiş. Çift çıkış var. Güzel, yeterli, yeterli, gayet yeterli. Çünkü 48 beygir bir traktörden bahsediyoruz. Hassasiyeti orta koldan alıyor. Efendim?
Sürat yapıyor yolda.
Kilometre hızı mı? Sürat olarak mı?
60 kilometre yapıyor.
Kilometre hızı olarak. Evet, o net. O net yalnız. Torku güzel. 200 Nm tork var. Gayet güzel yani. Plakalık burada verilmiş.
Mesela şey takabiliyorsun. Zehir makinesi.
İlaç makinesi.
2 tonluk takabiliyorsun. Rahat çeviriyor. 1600-1700 gazda.
He, anladım. Güzel. Şimdi turbo 2 tonluk turbo atomizer takıyorsunuz ve bunu rahatlıkla çevirebiliyor diyor. Hassasiyet orta koldan alıyor. En üstteki en az olduğu yer, en alttaki de en fazla olduğu yer. Şuradan ortadakini de çift sürebilirsiniz. İçine de geçeceğim biraz sonra. Arka geri lambasını buraya koymuşlar. Stopları buraya koymuşlar. Şurada olsa ama bura kırılır yani. Normalde olduğu yer gayet güzel aslında. Yandakiler sonra geçeyim ona göstereyim. Şurada geri aydınlatması, elektrik çıkışı şurada aksadan.
İçeride evet, onu göstereceğim. Aklımda. Bu sinyalden geçmeden söylemeden geçmeyeyim. Çift sürme aşamasında böyle bahçe ağaç arasında bunu böyle kapatıp açabiliyorsunuz. Ön rops bahçe tipi olduğu için yatırabiliyorsunuz. Evet, yine buna basarak biniş yapıyorum. Hop. Ama tutacak yer bu tarafta var. Evet. Tutacak yer burada var. Saç. Bura kapatıp. Bura bakalit arkadaşlar. Burası saç. Şöyle devam edelim. İnme binme alanı gayet geniş. Takviye seyri vitesi. El freni burada. Yok. Kuyruk milinin debriyajı arkadaşlar. Aşağıda devreye giriyor. Yukarıda devreden çıkıyor. Kuyruk milinin debriyajı bu. Şöyle devam edelim. El freni sağ almışlar değil mi? Çok ilginç ya. El freni sağ almışlar. İçeride oturuşu böyle 139 bin lira traktörün içerideki oturuşu. Direksiyon geniş. Geniş ama tutması falan güzel bir direksiyon. Göstergeler normal başaklarda olsun. Tümosan'ın eski göstergelerinden ki maliyeti düşürmesi lazım. Şurada halet göstergesi, devir göstergesi. Şurada yakıt göstergesi. Şurada çalışma saatini veriyor. Alttaki de devir, kuyruk milinin devrini veriyor arkadaşlar. Bu da kuyruk milinin. Şurada uyarı lambaları da burada. Evet, sinyal. Kollar burada. Aydınlatması. El gazını buraya almışlar. İrice bir kol. Dörtlü flaşör, tepe lambası. Evet, yanıyor. Geri çalışması. Kontak burada. Anahtar böyle. Tümosan'ın en uygun fiyatlı traktörü. Gösterge normal, klasik. Şurada çakmaklık verilmiş. Bu güzel ama. Şarj yapmak için bahçelerde telefonunuzu buradan şarj yapabilirsiniz. Şurada da elektrik sigortası paneli burada var. Kollar şu pozisyon kolu, şu çeki kolu şeklinde burada verilmiş. Ha, liftomatik burada. İyi. Sertliği iyi. Evet, sertliği güzel. Çok sert değil, yumuşacık da değil. Evet, güzel. Arka hidro çıkışların şurada kumanda kolu buraya vermişler. Bayağı gayet yumuşak. Şurada yine şöyle göstereyim. Diferansiyel kilidi var. Şuradan basıyorsunuz. Diferansiyel kilidi arkaları kilitliyor. Viteslere geçmedik. Viteslere geçelim bakalım. Debriyaj iyi ya. Orta. Yani ortanın yumuşak tarafında. Debriyajı sertliği. Yormaz. İnsanı yormaz. Sadece biraz yukarıda. Gaz fren pedalı burada. Biraz sanki yukarıda kalmış. Biraz aşağıya doğru indirseler daha güzel olurdu. Gaz pedalının yeri gayet güzel. Evet, gaz pedalının yeri gayet güzel. Vites geçişleri arkadaşlar 52.80'e bindim az önce. Onun incelemesini yaptım kanalımda.
Ondan daha yumuşak vitesi var diyebilirim. 4 ana vites. Gerisi de şöyle. Şu da gerisi. Yani ana vitesin içinde. Mesela şöyle 1, 2, 3, 4. Ters istikametli bir vitesi var. Mesela biri ileride değil. Biri sol geride. Şu anda 1'de. 2 de takviye. Yani 4 ana vitesi, 2 takviye vitesi, 8 vites var. Şurada da gerisiyle ana vitesin içinde olduğu için 8 ileri 2 geri vitesini bu şeyle sağlıyor. Tutamaç burada var yine. Sağlam ama bayağı bir sağlam yani. Bu tutamaç burada var, çok güzel ama. Burayı kapatmamışlar ki maliyetten de düşmek lazım. Çünkü fiyatı bayağı bir uygun. Burayı kapatmamışlar. Görüntü olarak hoş durmuyor. Ama bir yerde de maliyetten kısmak gerekiyor. Yüksek üretim maliyetiyle beraber, yüksek sayıda üretimle beraber bu sefer de bu fiyatlara indiremiyorsunuz mecburen.
Bir 4-5 çay yapıyor.
Bu arada ufak tefek ayrıntıları kırpmak gerekiyor makasla. <laughs> Evet, şöyle devam edelim. Koltuk falan, oturuş şekli falan hoşuma gitti. Koltuğu falan bayağı bir iyi. Tam güvenliğiniz şu anda Tümosan'da. Şöyle kapattığınızda da sizde. Evet arkadaşlar, 48 beygir yüksek tork. Tork oranı gerçekten çok yüksek. Beygir gücüne göre 139 bin lira fiyata göre de belli kırpmalar yapılmış. Onları size söyledim. Ön tasarım Maxima'nın tasarımı aynı. Halojen, evet mercek far, alttaki uzunlar halojen, kısalar mercek şeklinde yapılmış. Önde de 4 tane ağırlık var. 2 tonluk turbo atomizer ilaçlama makinesini çevireceğini söyleniyor. Bayinin verdiği bilgi bu şekilde. Evet, bu şekilde arkadaşlar, abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.